İyi akşamlar arkadaşlar. Videoya başlamadan önce hatırlatmak istediğim birkaç şey var. Hedefimiz 500 abone şu an biliyorsunuz. Çok teşekkürler abone olanlara. Arkadaşlarınızla da kanalımızı paylaşırsanız sevinirim. 500 aboneye ulaşmak istiyoruz çünkü. Tabii Apex seven arkadaşınız varsa sevmeyenle boş yere paylaşmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için. Bana çok yardımcı oluyor bunların hepsi. Hatta geçen yaptığım rehberdeki beğeniler yüzünden bu videoyu yapacağım. Octane rehberi yapmıştım. Wraith rehberi istediniz. En çok istenen Wraith oldu. Sonra diğer Legend'ları da yapacağım tabii ki. Diğer Legend'ları da söylersiniz. Yorumlara yazarsınız hangi Legend istiyorsunuz. En çok hangi Legend isteniyorsa o Legend'ı yapmayı düşünüyorum. Her zaman sizin istediğinizi yapmaya çalışıyorum. Neyse diyeceklerim bunlardı. Ayrıca hatırlatayım, Discord sunucumuza girebilirsiniz. Aşağıda link olacak. Bu linkten girebilirsiniz. Çünkü turnuva düzenleyeceğim artık her hafta, her 10 günde bir falan bir turnuva düzenleyeceğim. İlk turnuvamız bu cumartesi günü koyacağım videosunu. Cuma günü turnuva gerçekleşecek. Turnuvaya nasıl gireceğinizi de aşağıdaki video linkinden görebilirsiniz. Video yapmıştım. Neyse, Wraith rehberine başlayayım. Wraith hakkında yine Octane rehberinde yaptığım gibi 4 şeyden bahsedeceğim. Yani çok derine girmeyeceğim ama basit bir Wraith rehberi gibi düşünün bunu. Önemli olan şeyler. İlk olarak ultisinden başlayayım. Ultisini hem ofansif hem defansif kullanabilirsiniz. Octane'in ultisine benzer ama Wraith'in ultisinde tabii farklı bir dünyaya gidiyorsunuz diyeyim. Vuramıyor kimse size. Bu acayip bir özellik bence. Özellikle yüksek level'larda. Şimdi düşük level'larda çok önemli değil. Hani bu Octane Jump Pad ile de bir yere gidebilirsiniz. Sizin downlanma ihtimaliniz düşük olur mesela. Ama Wraith'in ultisiyle takımınızı bir yere götürdüğünüzde kimse sizi vuramıyor. Yani yüksek level'larda pozisyon almak için, pozisyon değiştirmek için ringe göre, son ringe göre özellikle inanılmaz bir özellik. Wraith o yüzden yüksek level'larda, turnuvalarda falan çok tercih edilen bir legend oluyor. Dediğim gibi bu pozisyon almak için kullanabildiğiniz şekil. Farklı şekilde ofansif olarak nasıl kullanabileceğinizi söyleyeyim. Ofansif olarak mesela diyelim siz iyi pozisyondasınız ama karşı takım size uzaktan sıkıyor, siz de basmak istiyorsunuz. Basmadan gitmeden önce Portal açıyorsunuz. Sizin olduğunuz yerden. Mesela yüksektesiniz diyelim. Portal açıyorsunuz. Adamların üstüne iniyorsunuz portal'la. Portal'ı orada bırakıyorsunuz. Orada ateş ettiniz rakip takıma diyelim. Damage verdiniz, hasar verdiniz. Portal'la geri gidersiniz, heal edersiniz. Portal'da sizi takip ederse portal'dan çıktığı an onu öldürebilirsiniz zaten. Eğer takip etmezse de takımınız girip adam heal etmeden onu vurabilir takımınız. Böyle bir avantaj sağlayabilir size. Mesela ben burada dediğimi deniyorum şu an videoda. Portal açtım aşağı. Sıkıyorum, damage veriyorum. Geri geliyorum. Burada ben heal ederken adam pushlayacak. Arkada görürsünüz zaten. Bakın ben heal ediyorum burada. Adama da vurdum. Adam beni pushladı. Çok rahat öldürdüm. Wraith portalını böyle ofansif kullanabilirsiniz. Defansif de dediğim gibi savaşın ortasında mesela takımınız çok hasar yedi diyelim. Kötü durumdaysınız. Takımınız savaşı kaybedecek gibi duruyor. Kaybedecek gibi duruyorsa hemen şu kararı almanız lazım. Portal açıp phase de edip gitmeniz lazım. Uzakta, cover'da bir yere, güvenli bir yere. Bunu bulmak sizin göreviniz Wraith olarak. Portal'da Tactical'ı kullanabildiğinizi de unutmayın. Portal açtığınız an phase'e de girebiliyorsunuz. Yani hiç vurulmadan komple takımınızı hiç vurulmadan aynı zamanda taşıyabiliyorsunuz başka bir yere. Acayip bir özellik bu. Şimdi hazır Tactical'ından bahsetmişken Tactical'ına geçeyim. Tactical'ını Wraith'in akıllı kullanmanız lazım. Şimdi eskiden 0.1 0.2 saniyede ya da giriyordu phase'e Wraith. Ama artık böyle değil. Artık Tactical'ın girmesi 1-1,5 saniye falan sürüyor. Böyle bir kalıyor, sonra gidiyorsunuz, yok oluyorsunuz. O yüzden akıllı kullanmanız lazım. Açıkta kalmamanız lazım. Mesela ateş ediyorsunuz diyelim. Kötü durumdasınız. Ateş ederken cover'a yani geçmeniz lazım tactical'a basmadan önce. Cover'a geçtikten sonra, bir şeyin arkasına geçtikten sonra kullanabilirsiniz. Sizin nereye gittiğinizi bilmez zaten. Ama eğer cover'a geçmezseniz, insanların ortasında yaparsanız bu özelliği şey olur. İnsanlar sizi kolayca vurabilir ama vuramamaları için tabi sizin sürekli strafe edip dodge etmeniz gerekiyor bu 1,5 saniye boyunca. Bu 1,5 saniye boyunca bunu iyi bir şekilde yaparsanız tabi kurtulabilirsiniz. Ama açıkta yapmamanızı tavsiye ederim. Çünkü açıkta vurması çok zor olmuyor Wraith'i.
O yüzden tactical'ını akıllı şekilde kullanmanız lazım. Tactical'ını da agresif pozisyon almak için ya da defansif kullanabilirsiniz. Pozisyon almak için şu şekilde kullanabilirsiniz. Sizin takımınız karşınızda bir takımla savaşıyor diyelim. Ama siz oradan çıkarsanız vurulacaksınız. Siz phase'le çıkıp yakında ama farklı bir açıda bir cover'a geçerseniz hem farklı açıdan rakip takıma sıkabilirsiniz hem de aynı zamanda bunu hiç vurulmadan yapmış olursunuz. Tactical'ını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca Tactical'ını aklınızda bulundurarak dümdüz pushlayabilirsiniz rakip takımı. Vurdunuz vurdunuz diyelim. Diyelim çok kötü durumdaysanız hemen phase out edip takımınıza geri gidebilirsiniz. Sizi takip edemezler. Hem aynı zamanda hem phase'in içindeyken hızlısınız normale göre. Yüzde kaç hızlanıyorsunuz emin değilim ama hızlanıyorsunuz. Ve takımınıza gittiğiniz için sizi takip etmekten önce yani iki kez düşünürler. Dediğim gibi Tactical'ın ama Tactical'a şey pardon phase'e girme süreniz var. Bunu da aklınıza bulundurmanız lazım. Phase'e girme sürenizin yok olduğu zaman, öyle bir zaman da var. Ultiyi açıp phase'e girdiğinizde. Ben demin videoda yaptım. Ultiyi açtım, phase'e girdiğinizde direkt 0.1 saniyede phase'e giriyorsunuz. Eğer çok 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 acil bir şekilde girmeniz gerekiyorsa phase'e, ultiyi açıp girin. Her zaman avantajlı olur bu durum. Ama biraz ulti harcamış olursunuz. Tek problem bu olur. Ama ultinizi takip ederse adamlar, tabi arkada takımınız olması her zaman avantaj olacak sizin için. Şimdi Wraith'in çok bahsedilmeyen bir özelliğine geçelim. Ben aslında seviyorum bu özelliği. Çok Wraith oynamasam da Wraith oynadığımda her zaman sevdiğim bir özellik Wraith'in pasif özelliği. Wraith'in pasif özelliği, insanlar size aim ederse veya yakında Caustic Trap ya da Rampart falan ya da Watson Fence falan bu tarz bir şey varsa Wraith size söylüyor. Bu var, bu var yanınızda diyor. Hem siz de sizi uyarmış oluyor. Siz de takımınızı uyarabiliyorsunuz. Şimdi bu PC lobilerde daha iyi. Çünkü PC lobilerde daha çok sniper oynayan oluyor. Sniper oynayanlar size aim ettiğinde takımınızı uyarıyorsunuz. Siz de kendiniz uyarılmış oluyorsunuz. Hemen başka bir pozisyona geçebiliyorsunuz. Yoksa sniper'a yakalanırsanız yani PC lobilerde özellikle durumunuz kötü olabilir. Çünkü iyi vuruyor insanlar. Hani diyecek pek bir şey yok bunun hakkında. Son olarak Wraith'in hitbox'undan bahsedeyim. Wraith'in hitbox'u eskiye göre çok büyüdü. Eskiden videoda göreceksiniz, çok daha hani spesifik vurmanız gerekiyordu. Geçen sezonun ortasında ya da başında büyüttüler bunu. Şimdi Wraith'in hani biraz bile yakınına vurursalar size vurmuş gibi oluyor. Ama buna karşı olarak bu sezon low profile kalktı Wraith'ten. Low profile nedir? Low profile Wraith, Lifeline ve galiba Wattson'da vardı. Wattson falan bunlar Wraith vurulunca %5 daha fazla damage alıyordu ve mesela hani bir Legend'ı vücudundan vurursanız normalde 45 vuruyor. Bacaktan vurursanız 41 vuruyor Wingman'le. Öyle anlatayım. Ama Wraith'i hem bacaktan hem vücuttan 45 vuruyordu. Şimdi bu da kalktı. Farklı yerleri farklı seviye damage veriyor Wraith'e. Bunların kalkmasıyla beraber Wraith bu sezon daha iyi hale geldi. İlk hitbox'u büyüdüğünde o kadar iyi değildi low profile olduğu için ama low profile'ın kalkmasıyla beraber daha iyi hale geldi Wraith. O yüzden artık hitbox'u iyi bence. Yine küçük bir hitbox'a sahip. Yani göründüğünden daha büyük ama küçük bir hitbox'a sahip. O yüzden yani strafe edebilen veya crouch spam falan bunları yapabilen bir oyuncu Wraith'le çok güzel oynayabilir. Çok güzel kaçabilir. Çünkü hitbox'u diğer Legend'lara göre daha küçük hala büyütmelerine rağmen. Eskiden yani saçma bir boyuttaydı. Aşırı küçüktü. Vurması aşırı zordu. Bence iyi oldu küçültmeleri. Laf edenler de var ama bence iyi oldu. Neyse, Wraith'in 4 bahsettiğim özelliği bunlar. Çok detaya girmeden Wraith rehberim bu şekilde. Başka hangi Legend'dan bahsetmemi istiyorsanız yazın yorumlara. Yine hangisi en çok isteniyorsa onu yapacağım. 500 abone hedefimiz var dediğim gibi. 500 aboneye ulaşmamızda yardımcı olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yakında turnuva var. Öbür turnuvamız da ileride gerçekleşecek haftaya. Neyse, izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki rehberde, bir sonraki videoda görüşmek üzere.